Merhaba arkadaşlar, ben Kemal Çığırdan. Bugün size neyden bahsedeceğim arkadaşlar? Pika'dan bahsedeceğim. Pika ne? Koyunlarda ve küçükbaşta yabancı madde, yani yemesi gereken asıl yem, ot, kesif yemlerden hariç yabancı madde yeme ya da kemirme, yutma diye bir rahatsızlık koyunlarda. Bu daha ziyade koyunlarda vitamin mineral eksikliğinden kaynaklanır. Stres faktörü de vardır aslında işin içinde. Bunun tedavisi nedir? Mesela pika dediğinde nedir yabancı madde dediğimizde? İşte bu yerde naylon yemeler, yerde balya ipi yemeler, işte tahta kemirmeler, bulduğu değişik değişik şeyleri yemeler yemden harici. Bunlardan kaynaklanır arkadaşlar. Dediğim gibi yani bunun bir sıkıntılarından bir tanesi arkadaşlar yanlış bakım besleme, vitamin mineral eksikliği ve daha ziyade de strese bağlı rahatsızlıklardandır. Bunu nasıl tedavi? Yün yeme mesela, yani bu da bunlardan bir tanesi. Bunu arkadaşlar nasıl tedavi edilebilir? Koyunlarınıza doğru rasyon yaparak, özellikle kışın tek yönlü besleme olarak değil de daha çeşitliliği zengin, yani içinde her zaman söylüyorum ben de zaten bir rasyon yaparken, bir yem yaparken arkadaşlar yaptığınız ya da verdiğiniz otta protein var, enerji var, ne kadar vitamin var. Hani bunları daha ziyade Google'dan bir sürü şeye bakarken bunlara da bakarsanız çok daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü bu neticede çobancılık ya da koyunculuk ya da sürü yöneticiliği bizim kendi mesleğimiz, mesleğimizde öğrenmek gerekiyor diye düşünüyorum ben. Buna göre rasyon yaparsanız çok daha doğru olacaktır. Kendi bölgenize göre rasyon yaparsanız hem daha ucuz ve hem daha doğru olacaktır arkadaşlar. Daha ziyade hani ben bunları yapamıyorum, beceremiyorum diyorsanız da yem katkı maddelerinden faydalanabilirsiniz. Bunu ülkemizde artık gerçekten çok iyi seviyelerde yapabilen firmalar var. Hani buradan da hani bir firmanın adını verip de diğer arkadaş kötüdür imajı yaratmamak için çok onların da isimlerini vermek istemiyorum ama ülkemizde gerçekten çok ciddi hocalarımızın da içinde bulunduğu çok ciddi yem katkı preparatları falan var. Bunları da koyunlarınızın önlerine koyarsanız ve koyunlar bunları yalarlarsa yani şayet, çünkü hani bunu şöyle algılayabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz preparatları önlerine koyduğunuzda şöyle böyle şapur şupur şapur şupur şapur şupur yalıyorlarsa bilin ki o preparatta olan bir ürünün sizin hayvanınızın vücudunda mutlaka bir eksiği var anlamına gelir. Hani bunları da dediğim gibi verirseniz koyunuzun otomatikman bu yabancı madde yeme olayı bitecektir arkadaşlar. Strese bağlı dediğim kısım da şu.
Hani sürekli böyle koyunlarla vırç vırç olmak, iç içe olmak ya da uzun süre mera yapıp yapıp birden kapatmak. Mesela bu yün yimeler falan daha ziyade kış dönemlerinde falan olur. Çünkü koyun sürekli yayılıma alışmış, meraya gitmiş, gelmiş, sürekli bir özgürlük, sürekli bir özgürlük. Tabii kış geldiğinde direkt içeri kapattığınızda ve metrekareniz buna uyumlu değilse, yani damınızın yapısı buna da çok uyumlu değilse arkadaşlar, koyun mutlaka strese girip, kuzular strese girip, koyunlar strese girip birbirlerinin yünlerini yiyeceklerdir. Bu konularda da biraz dikkat etmek gerekiyor. Korkmayın arkadaşlar, hayvan üşümez. Hani en kötü ihtimal yemeği yedikten sonra kapılarını falan da açık bırakın. Bırakın girsin çıksın. Yani hani ıslansa da o onun, çünkü koyun da zeki bir varlık. Hani o üşüyeceğini bilir, üşümeyeceğini bilir, ıslandığında hasta olacağını bilir, olmayacağını bilir. Hani sizin çok fazla da bir hani müdahale etmenize de gerek yok. Bu pika ile ilgili bu hafta bir video çekmek istedim arkadaşlar. Hani çok kolay aslında bir yöntem var. Dediğim gibi koyunlarınızda hani böyle bazen müdahale edersiniz. Koyun ölür ya da ansızın bakmışsınız ya yemiyor, içmiyor, yemeden içmeden kesildi vesaire, şu oldu bu oldu gibi kısımlarda için yarıp baktığınızda, işkembesine baktığınızda böyle iplikler vesaireler bulursunuz, böyle sertler falan. İşte bunu engelleyebilirsiniz arkadaşlar. Hani dediğim gibi çok ucuz yöntemlerle çok ucuz tedaviler yapabilirsiniz. Hani çok yazık yani, bundan da çok maddi kayıplar kaynaklanabilir. Dediğim gibi yani bunu preparatlarla, sularına katılan ürünlerle, yemlerine katılan ürünlerle bunu çözebilirsiniz. Strese bağlı dediğimde de bu yün yeme olayını gördüğünüzde de mesela özellikle arkadaşlar sürekli kapalıysa koyunlar, yem yedikten sonra kapılarını açık bırakın. Koyun istediği zaman girsin çıksın vesaire olsun. O da yün yemeği kesecektir. Buradan da pika ile ilgili böyle bir örnek vermek istedim. Bu tarz videoların devamını görmek isterseniz veya şöyle söyleyeyim, hangi konuyu işlememi istiyorsanız da onunla ilgili de mesajlar atarsanız arkadaşlar, her hafta dediğim gibi cumartesi günü, işim olmazsa pazar, daha ziyade cuma günleri gibi paylaşımlar yapıyorum arkadaşlar. Takip edersiniz. Biz de dilimiz döndüğünce bilmediğimiz konuları hocalara sorarak ve doğrusunu bularak yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Sizlere bereketli olsun. Görüşmek üzere.